Çocuklar merhaba. Bugün sizlere Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını kısaca anlatmak istiyorum. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Bu gördüğünüz ev Atatürk'ün doğduğu ev çocuklar. Babası Ali Rıza Bey'dir. Annesi Zübeyde Hanım'dır. Kız kardeşi Makbule Hanım'dır. Atatürk de bizim gibi bir çocuktu çocuklar. Çeşitli okullara gitti. Bu okulları sizlere sırasıyla sayayım. İlk olarak mahalle mektebinde okula başladı. Ardından Şems Efendi İlkokulu'na gitti. Askeri sınavları kazanarak Selanik Askeri Ortaokulu'na gitti ardından. Sonra Manastır Askeri Lisesi, ardından İstanbul Harp Okulu ve en son İstanbul Harp Akademisi'nde mezun olarak orduda kurmay yüzbaşı olarak göreve başladı. Çocuklar, yurdumuz düşmanlar tarafından işgal edilmişti. Atatürk ve arkadaşları yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak istiyordu. Atatürk bunun için Bandırma vapuruyla 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Çocuklar, bu gördüğünüz Bandırma vapuru. Bu günü de Türk gençliğine armağan etti. Biz her yıl 19 Mayıs günü Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Atatürk buradan çeşitli illere geçerek kongreler yaptı, toplantılar yaptı. Halkı Kurtuluş Savaşı için bilinçlendirdi. 23 Nisan 1920'de Ankara'ya gelerek Büyük Millet Meclisi'ni açtı çocuklar. Bu gördüğünüz ilk meclisimiz. Bu önemli günü de tüm çocuklara Çocuk Bayramı olarak armağan etti. Biz 23 Nisan gününü her yıl Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz. Ardından çocuklar çeşitli savaşlar yapıldı ve biz bu savaşları kazandık. 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet ilan edildi. Atatürk en büyük eserim benim Türkiye Cumhuriyeti'dir der. Ve biz bugünü her yıl Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz. 29 Ekim ülkemizde Cumhuriyet Bayramı olarak büyük coşkuyla kutlanır. Ardından çocuklar Atatürk bir sürü yenilikler yaptı. Kılık kıyafette, eğitimde, buna benzer tarımda bir sürü yenilikler yaptı. Daha sonra rahatsızlandı. Atatürk 10 Kasım 1938 tarihinde İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Bu gördüğünüz çocuklar Dolmabahçe Sarayı. 10 Kasım Perşembe günü saat 9'u 5 geçe Atatürk aramızdan ayrıldı. Atatürk'ün naaşı ilk olarak Etnografya Müzesi'ne kaldırıldı. Daha sonra kendisi için yapılmış olan Anıtkabir'e naaşı getirildi. Şu an Atatürk'ün naaşı Anıtkabir'de bulunmaktadır çocuklar. Ben bugün kısaca Atatürk'ün hayatını sizden bahsettim. Atatürk'ün hayatını anlatmaya saatler yetmez. Sizler de çeşitli kaynaklardan Atatürk'ün hayatını araştırarak kendinizi Atatürk'ün hayatı hakkında bilgilendirebilirsiniz. Sizlere iyi günler dilerim.